Bugün sizlerle beraber e, bir oyun yüklerim. Onu e, onu oy- oynayacağız. O zaman hemen hemen oynayalım. Oyunun ismini ne ismini aç başlığa koyacağım. Oyun Play Store'da şey oluyor. Yükleniyor. Oh, basamadım. Of. Arkadaşlar e, adamlara bakıyorum böyle ya yardırıyor hiç ölmeden. Bize baksana, biz daha birincide ölüyoruz. Baksana arkadaşlar yani. Oyun güzel oyun ya bu arada. Öyle kötü değil. Of. yirmi üçüncü şeyim ya. Da yirmi dört. Dedim dedim e, bunun videosu gelir dedim ben. Ne? Bu da geldi işte. Hayır ama niye zıplıyorsun ya? Of. yirmi dokuzuncu. Arkadaşlar e, facecam mi açayım ya? Of. Arkadaşlar bir durun. Tamam hadi git git tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, facecam açayım ya. Evet. Geçtik. Arkadaşlar e, uygulamada da değişebilirim. Yani artık e, mum, e, Mobizen'den yapamayım herhalde. Çünkü şey Recorder diye bir uygulama var. O, o, onu değiştireceğim yani. O, o, o daha güzel yani. O, ona değişebildim yani arkadaşlar.
Ya başlayacağım. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir like de atın. Olmuyor ki. Ben arkadaşlar ee, oy, oy, oyunun adını açıklamaya koyacağım yani. Başlığa da koy, ko, işte başlığa koyacağım. Ki link zaten link koyamam. Çünkü bilmiyorum koymasın linki. Ya hayır işte burada hep ölüyor. Burada hep. Tamam. Ölme. Oyun biraz da delirtiyor ya. Baksana. Olamaz. Şimdi reklamında. Git hadi git. Olamaz, olamaz. elli birinci denemem arkadaşlar. Bak elli ikinci. Bu video çok uzun olamaz. Olmaz ya. Arkadaşlar e, internet kafe şeyini de yükledim yani. Ama onu sildim arkadaşlar. Çünkü e, bir şey mesela bilgisayar ya da masa alıyorsun. Böyle oyundan çıkıyorsun, tekrar yine alıyorsun yani. Oradaki eşyaların sıfırlanıyor yani. Hepsi gidiyor arkadaşlar. O yüzden sildim. Ne? Ya hayır ama ya. Arkadaşlar yani ben sizin için video çekiyorum. Arkadaşlar e, zombi ez, e, ezmecede e, bir de şey yapmıştım. Aslında hiç P U B G videosu çekmiyorum ya. La çekeceğim ya. Bugün çekerim.
Yok, bugün P U B G videosu çekmem de arkadaşlar. Yarın bol bol çekerim ya. Çünkü bugün e, futbol oyunu oynayacağız. Bugün D L S yükledim çünkü. Onu oynayacağız. Arkadaşlar e, arkadan ses gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Of. Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, deva- devam ediyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çünkü bayağı bir dakika oldu. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın. Her herkese hoşçakalın. Bay bay.